こうしてプレーできるのが嬉しくてたまらないんだ。やっぱりサッカーは楽しいな。勝負は一瞬で決める。守るぞ。俺は負けない。よし、このポイントだ。
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Michael'ı çıkardım. Gördüğünüz gibi çok mutluyum. Michael'ı çıkardığım için abim çırptıldı. Abime de Rafael çıktı. Rafael. Transfer gelmişti. Bakın Michael. Michael işte en sevdiğim formasıyla, lülü lülü saçlarıyla, sarı sarı mavi boncuk gözleriyle bana geldi. Gördüğünüz gibi Michael transfere bakalım. Siz de yükleyebilirsiniz. Mini Super Dream Festival'dan geldi. Mini Super Dream Festival. Gördüğünüz gibi ben bunları açmadım çünkü ben <laughs> artık Michael'la Rafael'in gelmesini bekliyordum. Şükürler olsun geldiler. Evet bakın gördüğünüz gibi bunlar, ben bak size bir totem göstereyim arkadaşlar. İlk önce 60'a kadar açtım. 93 topum vardı. 68'e kadar açtım. 68 olunca topum beşer beşer açıyorum ya. 68 olunca buraya geldim. Tabii şu an şeyim olmadığı için tıkladım. 30'uydu, tıkladım. Ve ilk önce böyle ve challenge yazdı böyle. Açtım. Tsubasa'yla Misaki parladı. Arkaları mor parladı. Şut çektiler işte. Ondan sonra bak en altta, tamam mı? En altta sağ ikincide. En altta ikinci sırada. En altta ikinci sırada. Orada bir şey rengarenk bir şey vardı işte, kart. Onu açtım, Michael. Lülü lülü saçlarıyla, mavi boncuk gözleriyle, sarı sarı şutuyla geldi bize. Evet, gördüğünüz gibi Michael'ı oynatamıyoruz. Burada Michael var. Baksanıza arkadaşlar, UR. Biz de inşallah Michael'ımızı UR yaparız. Zaten UR de. Skill Field Edit yaparız. Ondan sonra neler yaparız neler. Bir de Rafael'imize bakalım. Abime çıkandan.
Göz rengi yeşil gibi siyah benziyor. Ha, biz Rafael'i pek tanımayız. Gördüğünüz gibi. Bu da dönmüyor. Neden dönmüyorlar? Dönmüyorlar arkadaşlar. Neyse. Bu da kahverengi saçlarıyla, yakışıklı saçlarıyla, burnuyla, İspanya milli takımı formasıyla abime böyle çıktı arkadaşlar. Şu an skill field edit yaptı. Adamın bütün şutlarını güçlendirdi. Özelliklerini yok bilmem nesini, yok bilmem nesini, yok dedesinin dedesini <laughs> güçlendirdi. Evet arkadaşlar, adama çıktı şu an. Evet abi, haberdesin şu an.
Niçin?
Rafael çıktığında nasıl bir duygu hissettiniz?
Vallahi bu topu Rafael'i kardeşim çıkardı. Mike. Onu ben çıkardım. Michael'ı dedim benim ben işte aç şeyi, sonra gidersin 30 topu açarsın. Açtı, Michael geldi. Rafael de bana o çıkarttırdı. İşte bastı topa. Son top. Rengarenk parlıyor. Birinci sıra son. Açtı. Rafael çıktı. Hadi gönülden Michael isterdi ama Rafael de iyi midir? İyidir. Yarın gelecek Süper Dream Festival'e inşallah. Yani iyi bir Dream Bus verir. İkimize de yani istediğimiz bir karakter çıkar diyoruz.
Karakter değil, futbolcu.
Futbolcu işte.
Evet, gördüğünüz gibi bunlar var. İnemiyorum. Bazen oyun bug'a giriyor bende. Şu an iniyorum. Dur. İniyorum. Gördüğünüz gibi Pierre'e transfer geldi. Nasıl okunuyorsa artık ben bir bekleyeyim yani, döneyim. Ondan sonra çok mutluyum şu an. Michael geldi ve Michael. Lülü lülü saçlarıyla yine. Mavi boncuk gözleriyle. İspanya milli takımı formasıyla bize geldi. Evet, ödülümüz varmış burada. Bakın neymiş ödülümüz. Ödül veriyorlar. Evet, Kaptan Tsubasa söyle de ödülümüzü alalım. Söyle. Neymiş ödülümüz? Evans. Para. Tamam, para da iyi arkadaşlar. Oyuncularınızı yani güçlendirmek için para lazım. Para siz bazı oyunlarda gereksiz. Bize elmas lazım diyorsunuz. Ama Kaptan Tsubasa'da tam tersi diyoruz. Çime bir girelim. Evet, önce bir çime gidelim. Gördüğünüz gibi kadrom. Eskiden bir video çekmiştim. İşte var ya. O videomda da bir Kaptan Tsubasa demiştim. Onu ben hesabımı sildim. Artık ne vermiyor vermiyor artık bıktım. Sildim. Uzun süre yüklemedim. Canım istedi. Abim oynuyor oynuyor. Canım istedi. Şunu bir şuraya koymak istemiyorum. Şuraya koyayım. Evet. İşte yükledim. Açtım. Michael geldi arkadaşlar yani. Şans. Ben de Michael'ın yüzüne bakıyordum. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Michael'ı istiyorsanız az önceki anlattığım gibi 68 top, 93 topunuz, yani 90'larda topunuz olsun. Şuna da like atalım ya da atmayalım. Ya da atalım ya. Michael'ımız bu bizim. İşte 93 topunuz olsun ya da 90'larda bir topunuz olsun işte. Açın. Ya taktik size yarıyorsa yani. Ben Michael'ı çıkarttım. İşte açın 68'e kadar beşer beşer. 68'de durun. Orada 30'lar var ya, 30'larda aç. İlkinden bana çıktı Michael. Size bakıyor şu an. Allah'ım inşallah size de verir. İnşallah size de verir. Evet abim konuş.
Arkadaşlar ama maalesef size bir kötü haber. Michael transferi bugün gidiyor. Ondan yani bu oyuncuyu istiyorsanız yarın gelecek Super Dream Festivali yani varsa ona biriktirin. Zaten gelebiliyor. Yani yarınki Super Dream Festivali büyük ihtimal Michael'la Rafael gelecek. Siz de bu oyunu yükleyip o Dream Balls'ları alıp Michael'la Rafael'i çıkartabilirsiniz.
Tabii ki o gün gidecek tabii ki arkadaşlar yani. Michael o gün otobüse binecek, gidecek yani ülkesine. Türkiye'ye geldi, açtık. Bazılarına çıktı, bazılarına bal gibi de çıkmadı. Arkadaşlar çok üzgün bir haberle karşınızdayız. Michael Scofield edit yapamadım. Keşke yapabilsem arkadaşlar. Yapabilsem de şöyle bir halay çeksem bak. Fıştık çıkı çıkı. Fıştık çıkı çıkı. O şopa ne mi gelmiş? Bakalım neymiş. Biz de bilmiyoruz tabii ki. Biz de bilmiyoruz. Tabii ki. Evet. Biz de bilmiyoruz tabii ki. Evet şu an dondu, bakın donuyor dedim. İşte dondu arkadaşlar. Donuyor dedim size. Bak donuyor. Donuyor, tamam mı? Donuyor. Her zaman donuyor. Dondu. <laughs> Abim gel gel.
Merhaba.
Bir şey diyor. Ne diyor ya?
Evet, shop'a hoş geldiniz.
Hani Noel Baba geldi ya. Kış yaklaşıyor. Yarın video çekecektim. Bugün çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi şu an kız yeni yani yeni işte bir şeyler diyor arkadaşlar. İşte bir şeyler diyor. Gördüğünüz gibi SSR transfer, TikTok, Joins, Mis, işte neler neler var arkadaşlar. Biz home diyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar. Şu an şimdi biz ne yapacaktık? Brawl Stars'a gireceğiz. Gördüğünüz gibi hesabımı göstereceğim. Diğer videoda abim göstermişti yani birazcık minnacık. Rafael Michael'ımı göstereyim. Abi Michael ya Rafael çıktı ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya Nita sen de yürü git. Lülü lülü. Sarı sarı saçlarıyla mavi boncuk gözleriyle bize geldi. İspanya milli takımı formasıyla. Altında mavi eşofmanıyla neyse artık arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra beyaz ayakkabısıyla sahalara koşturdu, koşturdu. Adam dünyanın en iyi oyuncusu oldu. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi ne yapalım? Brawl Stars'ı göstereceksiniz. Durun arkadaşlar, bekleyin. Videodan ayrılıyoruz. Şaka şaka. Gitmeyin bir yere ya arkadaşlar. Yani bir tane şey göstereceğiz yani. Michael'ı gördüğünüz gibi bize baktı. Şimdi size bir bilgi şey göstereceğim.
Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Vay canına!
Vay canına, Avustralya kralı kimmiş? Avusturya kralımış. Vay canına. Avustralya kralı kimmiş? Avustralya kralmış. Aferin. 2 kere 2 kaçmış? 6'ymış. Yazıklar olsun sana verdiğim emeklerime. Arkadaşlar kanala like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yakında ders videosu çekeceğim de nasıl ders videosu çekeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Güle güle arkadaşlar. Kanala like atmayı unutmayın. Beğenme tuşuna bakmayı unutmayın. Like da atın ve görüşürüz. Kanala like atın he. Kanala like atmak çok önemlidir. Like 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 like.